Arkadaşlar, Bingöl Genç'ten Servi'ye geldik. Şimdi Servi'den sonra Akdağ'ın, yani KUY SPİ dediğimiz dağın hemen dibinde bulunan Kasun köyündeyiz. Kasun köyü Akdağ'ın en son geldiğiniz köy olarak biliniyor. Şimdi arkadaşlarımızla beraber Akdağ yolculuğuna başlıyoruz. Çok muhteşem bir dağ. Burası KUY SPİ olarak biliniyor.
Orası Garzu, burası Sayar, ilerisi de Kasun.
Arkadaşlar, şimdi Akdağ yolculuğuna gidiyoruz. KUY SPİ'ye doğru. Bakın burada asırlık meşe ağaçları bulunuyor. Hemen Akdağ'ın bir silsilesinin altında olan bu köy Servi'ye bağlı Bingöl Genç. Köylüler kış şartları çok çetin olduğu için asla bu ağaçları kesmezler. Sadece üst kısımlarını hem küçükbaş hayvancılığı için kullanırlar hem de kışın odun olarak ihtiyaçlarını sağlarlar. Çünkü bir yaşamla mücadele ve doğayla yaşama sanatıdır aslında bu. Yani ağaçlara dokunma, benim ihtiyacımı karşılasın bir uyum.
Dayza tey. Ez Emrullah, Emrullah. Ma sirbera me sirbera. Ha, ti birayê. Tamam.
Hayvanlar da var orada.
Yusuf.
Gözlük mağara bilmem ne girişi ayıbı.
Yana gözüküyor.
Hı?
Gözüküyor yanında mı?
Araba.
Hı.
Hı.
Ama o heval gerek tıbbışın asla Bingöl'lü seyyah. Ay meşhur ha Bingöl'lü seyyah. Ay meşhur ha.
Ya fındık ye, fındık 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 ye.
Ama yeni ketiyi takip biki var hayır tu. İrfan abi.
Bak gene şahane yapayım ya.
Azıya gittiği zaman çok rahat.
Yaprak falan koparıyorsunuz. Hazırlığı yapıyorsunuz kış.
He he, yaprağı, samanı, arpası.
Burada ağaç kesmek herhalde siz yasaklamışsınız.
Ya bizim dedelerimiz her bir bak bu şeyler yok mu?
Evet.
Belirlemiş. Bura senin, bura benim, bura benim böyle belirlidir.
Belirlidir.
İhtiyacında keserler.
Bir de kimse kesmiyor, sadece o uç yaprağını alıyorsunuz.
Sadece yaprağını al.
Hem
Sadece yok, ağacı biz kesmiyoruz.
Hayvan işi. Ağaçlar belli büyük ağaç.
Yani
Yaşlı ağaçlar.
Tabii.
Ha, kuru muru ağaç olursa keser getirir odun yaparız.
Tabii.
Ama yaş ağacı hayatta kesmiyoruz. Sadece o yaprağını kesip kışın hayvanlara yediriyoruz.
Ya geri dönüşümdür.
Arkadaşlar bakın hemen şu karşıda sivri uçlu en önde olan bir dağ var. İşte orası Servi tarafı. O Servi biraz daha onun şöyle kuzeyinde kalıyor aslında. Biz oradan aşağı doğru bu vadiyi kullanarak geldik. Şu aşağı bakın bir köy var, yol var buradan. Bu şekilde devam ederek buraya geldik. Hemen KUY SPİ'nin eteklerindeyiz şu anda.
Arkadaşlar şimdi yolun neredeyse 3'te 2'si bitti çok şükür. Şu ana kadar hava çok güzeldi. Bazı yerlerde ufak bir diklik vardı ama genel olarak insana aşırı derecede yoran bir yolculuk değildi. Yani orta derecede diyebilirim. Geldiğimiz zaman bir yerde bir çeşme vardı. Orada suyumuzu içtik. Bakın şu karşıda gördüğünüz zirve noktası Akdağ'ın Şarık tepelerinden bir tanesi KUY SPİ. Hemen şu tarafa döneyim. Şu an doğu tarafına bakıyorum. Genç ve Servi ilçemiz orada bulunuyor. Servi gerçi Genç'in bir beldesi. Bakın şu görmüş olduğunuz kayalık dağların arkasında ise Elazığ Arıcak ilçesi bulunuyor. Şu gittiğimiz taraf ise Palu'ya düşen taraf. Yolumuz devam ediyor. Yukarıdan çekimlere devam edeceğiz. Devam et.
Harbiden bak bu Bingöl'ün konuda çok güzel ha.
Çok güzel bir coğrafyamız var abi.
Vallahi.
Bak görüyor musun, aşağıda sis var abi, gördün mü?
Ha, siz.
Şu şeyde bak.
Ora barajın üstü ha.
Barajın üstü şu an bak, biz Şarık'ta olsaydık ya, şu bak şu zirvede olmuş olsaydık o sisi çok iyi görürdük.
Orayı çok iyi gördüm.
Arkadaşlar KUY SPİ zirvesine doğru gidiyoruz. Az kaldı. Artık burada biraz daha kar kalınlığı arttı işte. Şimdi buradan devam edip Akdağ'ın zirvesine gideceğiz. Dağ keçilerinin yavrularını yakalıyor.
Ha.
Tabi ben hatta gördüm. Bir tane çocuk
Ama daha keçiler de öyle bir yere çıkıyorlar ki.
işte onların yavruları
O yakın sürecinde. Oradan rahat rahat çıkamazlar.
evet. Ayı da ama abi şöyle bir şey var. Ayı hızlandığı zaman çok hızlı koşabiliyor.
Çok hızlı koşuyor.
50 kilometreye yakın koşuyor.
Şey gibi ya, elastik gibi, elastik bir yapısı var.
50 ile 60 kilometre kadar koşuyor.
Ya bu dağ keçi, onu da geçtim abi. Mesela bu dağ keçileri demek ki abi acaba karı eşeleyip o kökleri mi yiyorlar? Mesela şimdi düşün, kışın bunlar buralarda bir yerde yani her türlü.
Yani
İnanılmaz bir şey.
bu bitkilerin artık kökleri neyse artık.
Muhtemelen abi bak şöyle hani kainat şeyi var ya. Bu zeminin altında, karın altında bazı kökler var. Onların soğanları var. Onlar da mesela şey oluyor. Bir de bak böyle güneye bakan yamaçlarda kar biraz daha eriyor. O şekilde de şey yapabiliyorlar ama şu da olabilir. Belki günlerce açlığa da dayanıklı olabilirler.
Tabii canım, tabii canım. Bir haftada bazen hiçbir şey yemiyorlar. 3 ay boyunca hiçbir şey yemiyor mesela.
Şimdi onlarda çok ciddi bir kar şey yağ şeyi var. Derisi var. O yağdan dolayı üşüme de olmuyor tabi. Evet arkadaşlar. Akdağ'ın zirvesine geldik. KUY SPİ. Bakın. Diğer taraf Elazığ'a düşüyor. Birazdan orayı göstereceğim size. Arkadaşlar şu Akdağ'ın ayrı bir zirvesi. Bu taraf ise ayrı bir zirve. Ona Şarık diyoruz. Bingöl'e taraf düşen yer. İşte burası Bingöl'le Elazığ Palu il sınırı.
Nela zerencilay KUY SPİ be ve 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 verzê kuy ve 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 yono vo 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 voy. Nela ver biyo vereko vo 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 her qe ve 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 yono vo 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 voy. Nela mi vadire kift qereqolî.